Akıl alacak bir şey değil ama maalesef bu ülkede gereksiz ameliyat da yapılıyor. Yani ameliyat gerekmediği halde vatandaş ameliyat ediliyor. Hayatı riske sokuluyor. Ben işte bu yaşımda ayağımı sürüye sürüye, sağ tarafım felçli benim, ayağımı sürüye sürüye geliyorum tıp fakültesine. Bir kısım insanlar belki diyor ki ya bu herifte ne zoru varsa bu yaşta ayağını sürüye sürüye geliyor. İşte bu mesajları öğrencilere vermek için geliyorum. Diyorum ki ameliyat zarurettir. Mecbur kalmadıktan sonra insanları ameliyat etmeyin. Eğer ilaçla tedavisi mümkünse, ameliyatsız idare edebilecek bir şey konumdaysa o insanlara dokunmayın. Niye? Ameliyat dediğim fotoğraf çektir gibi zararsız bir işlem değil. Her ameliyatın kendisine göre sakıncaları var. Yan etkileri var. Ve hiçbir zaman şunu unutmayın. Biz Allah'ın mimarisi üzerinde tadilat yapıyoruz. Eğer doğru yapıyorsak, endikasyonu varsa, yani vatandaşın ameliyat olması gerekiyorsa Allah bizi mükafatlandırır. Ama gereksiz yere yapıyorsak Allah bunu sorar. Benim mimarimin neyini beğenmedin de el attın, benim mimarimi değiştirdin diye bunun hesabı var. Ama maalesef meslektaşlarımız safra kesesinde taş gördükleri her hastaya ameliyat ol diyorlar. Ameliyat olmazsam ne olur? Sarılık olur. Safra yollarına düşer, safra yollarını tıkar, sarılık yapar, iltihap yapar. Hatta kanser bile yapar. Onun için sen ameliyat ol. Hayır, bütün dünyada kılavuzlar var. Deniyor ki safra kesesinde taş varsa, vatandaşı rahatsız ediyorsa, semptomatikse diyor yani, bir probleme, şikayete sebep oluyorsa o zaman ameliyat edilmesi lazım. Değilse ameliyat edilmeyecek kardeşim. Ama 3 puan derdine, 5 puan derdine benim meslektaşım ameliyata ikna etmeye çalışıyor vatandaşı. Bunun bilimsel çalışmayla ortaya koyduğumuz vakalar var. Kıl dönmesi dedikleri halk arasında ameliyatını yıllar öncesinde inceledik. Performans uygulaması başlamadan önce bu hastalığın ameliyat sıklığı neymiş? Başladıktan sonra neymiş? 3 kurumda Konya'da, 3 hastanede, devlet hastanesinde, eğitim araştırma hastanesinde ve tıp fakültesi hastanesindeki sıklıkta neler değişmiş diye inceledik. Tıp fakültesinde genel cerrahi ameliyatları bu dönemde %69 artmışken kıl dönmesi ameliyatları da %71 artmış. Çok önemli bir fark yok. Ama diğer kurumlardan birisine baktığımız zaman orada %260 küsur artmış.
Hele bir tanesine baktığımızda %400 küsur artmış. Niye? Performans olsun, 3 puan 5 puan fazla yazılsın diye ameliyat olması gerekmediği halde toplu iğne batırmış kadar küçük bir deliği olan vatandaş bile ameliyat edilmiş. Bunun hesabı yarın sorulur. Bu israfın, bu vatandaşın hani önce zarar vermemekti. Hekimliğin ilk prensibi buydu. Önce zarar vermemekti. Gereksiz yere ameliyat etmek zarar vermek değil mi kardeşim? Nasıl bir uygulama bu? Nasıl vicdanın rahat oluyor? Hekim olarak kendimize bir çeki düzen vermemiz lazım. Gereksiz ameliyatı imkan vermemek lazım. İlaçla tedavi edilebilecekse ilaçla tedavi. Mecbur kaldıksa bir kanser hastası, mide kanseri, bağırsak kanseri. Ameliyat etmeyip ne edeceksin? İlla ki ameliyat edeceksin. Ama değilse, ameliyatsız tedavisi mümkünse, ameliyatsız hayatını sürdürmesi mümkünse vatandaşın ameliyat etmeyeceksin kardeşim. Buna hakkın yok.